Hepinize merhabalar arkadaşlar.
I've got hemophiliac roots, so I avoid collisions every reshoot.
Bugün sizlerle birlikte biz gene bu oyunu oynayacağız.
Hotel tower that was bring me liberty. Know that the devil ain't as good in three.
Bugün dedik bu oyunu oynayacağız. Hep benden çok istediniz.
Hot tropic body aligned by heaven. Hold that thought, stay a single.
Yani bayağı bir istediniz benden.
Five seconds be like my mama, bear me, bear children. Proud papa, father with your ball in the field.
Arkadaşlar Türkiye iki bin ikide böyle.
But baby, where's your pass block? Triple coverage in the end zone.
Arkadaşlar
I call the shots, I'm the one that scarred you.
ben bunu seçeceğim.
The stripes do harmonize.
Bildiğiniz bunu seçmek zorunda oluyor.
Use your body, use your brain.
Arkadaşlar
Build that body, feed that name.
burada kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Prove that theory, know your same.
Bin aboneye çok az, çok ama çok az kaldı bin aboneye ulaşmamıza.
Work till glory, end the game like. Use your body, use your brain. Build that body.
Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak.
Evet.
Bugün ne olacağını asla bilemezsin.
İspanya, İspanya,
Bugün konuk takımın ilk on biri bu. Maç başladı. İyi bir ara pası. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Direğe çarpıyor. Belki onlar için işe yarayabilir. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Evet.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Arkadaşlar bu arada eğer, eğer kaybederseniz arkadaşlar eğer kaybedersem Messi hareketi yapacağım.
Pozisyonu kaybediyor.
Eğer kazanırsam Ronaldo hareketi.
Pas verecek alan arıyor.
Ronaldo.
Pozisyonu kaybediyor.
Abi hile.
Defansın arkasına geçebilir. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Kaleci nispeten rahat durumda. Seçeneklerine bakıyor. İleri doğru gönderiyor. Topu tutamadı.
Ya!
Pozisyonu kaybediyor.
Evet. Ya ben
Bir ara pası denemesi. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru.
Lionel Messi.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar. Öne doğru vuruyor. Ceza sahasından vuruyor. Güzel kurtardı. Köşeden içeri geçiyor.
Lionel Messi.
İleri doğru gönderiyor.
Ronaldo, Ronaldo.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Sert bir şut. Top kale vuruşu için çizgide.
Kakao. Lionel Messi.
Uzun oynayarak başlatıyor. Seçeneklerine bakıyor. Pozisyonu kaybediyor. Öne doğru vuruyor. Topu tutamadı. İlk yarı bitti. İkinci yarının daha iyi geçmesini bekliyoruz.
Zıkkımın kökü.
İkinci yarı başladı. Pozisyonu kaybediyor. Tam zamanında bir müdahale. Birebir de iyi oynuyor. Direği dövüyor. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Harika bir oyun görüşü. Güzel bilek hareketleri. İleri doğru gönderiyor. Muhteşem bir gol.
İşte bu be, işte bu bebeğim. Çak!
İşte top gidiyor. Pozisyonu kaybediyor. Güzel bilek hareketleri. Güvenli noktaya gelen yolu açıyor. Seçeneklerine bakıyor. Güzel blok. Birebir de iyi oynuyor. Fırsatı fark etti. Bir gol daha. Tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek.
Gol! Gol! Şut!
Tekrar. Topu ileriye taşıyor. Oyunu çok güzel okuyor. Pas verecek alan arıyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Gol!
Gol!
Gol, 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 gol! İşte top gidiyor. Defansın arkasına geçebilir.
Allah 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 Allah.
Topu ileriye taşıyor. Sert bir şut. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Tehlikeli bölgeye doğru gönderiyor. Sadece birkaç santim farkla kaçırdı. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Gol!
Sü sü. Sü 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 sü.
Tekrar. Birebir de iyi oynuyor. Topu tutamadı.
Hadi be.
Faul verildi.
Abi ne ya?
Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına geliyor.
Ya nasıl faul veriliyor be? Vallahi şimdi telefonu kıracağım.
Alan yaratmaya çalışıyorlar.
Nerede faul verildi? Bir dakika, faul mü verildi?
Pas verecek alan arıyor. Tam zamanında bir müdahale. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Bunlar. Ya. Ya bir sıfır yaşaydı. Sen de başka bir şey istemez. Neyse arkadaşlar, bugün sonuna kadar
Ne olursa olsun kaybeden takımın aldığı skor oldukça hayal kırıklığı yaratıyor.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Selamünaleyküm.